Geliyorum, bekleyin. Geldim. CS atak biraz. Dın dırın dın, dırın. Hadi la. Ay, mikrofon çok vurdum. Pardon pardon pardon. Sonunda. Birazcık sanki ayarlardan kısmam gereken şeyler var. Genel olarak AWP oynamaya çalışabilirim. Çünkü bu oyunda en iyi oynadığım AWP. Bekleyin. Ses. Evet. Bu oyunda daha fazla AWP oynuyorum. Hiç gelen yok mu?
Nereden sıktı o? Arkadan biri sıktı ama. Neyse tamam. AWP'de bazen çok iyi oynuyorum. Sonra birazcık bazı silahlarda iyi bir o kadar. CSGO'yu hayvan gibi oynayan birisi değilim. Ama ben şöyle yapacağım. Ama Mirage işte çok iyi. Oo. Oo. O Yasiye, Asiye. Oğlum ne ara kaybettik? Herkes ölmüş bir anda. Tamam şimdi artık AK mi alsak? AK alak ama neyse, yok AK almayak ya. AK çok zorluyor. Tamam şunu alalım, bir de şunu alalım. Bu en azından idare eder. Oğlum ne? Ya git al, git al. Şuradan ses alıyorum. Aa burada. Üstten mi geliyordu o ses? Bana ne var? Bir. Bu kesin buraya sıkacaklar. Ben o yüzden şuraya bir eğim alıyorum. Helal be. Ya eğimi daha fazla geliştirebilirim diye düşünüyorum ama yani daha iyi yapmam lazım. Çünkü ya hasarı böyle hasar verdim, hasarın verimliliğini arttırmam lazım. Daha iyi hasarlar vermem lazım. Çünkü hasar verirken çok canım gidiyor. Oha. O silah uzaktan çok iyi. Tak tak diye vuruyor. Helal.
Oo. Aldık gibi ya. Birazcık da ana sesi kısacağım. <coughs> Pardon. Ana sesi kısacağım. Çok güzel geldi lan öyle o. Ne yapıyorsun?
Barış.
Heh. Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok. Yok vallahi abla, lütfen rahatsız etme.
Kaç el oyna.
Tam bir el atıp çıksam.
Tamam, bu eli de oyna. Bana ver, olur mu?
Bilmiyorum.
Olur mu?
Bakarız ya.
Ben kola getireyim sana. Tamam mı?
Kolam vardı ki benim, yok mu?
Bak kola mı? Nerede al.
Bek
Ben nerede kola?
küfür etmesen rica etsem. Yanımda.
Oyunda mısın? Ben sesli.
Hayır ya, sesli değilim de. Lan- Ya öf, çok korktum. Ödüm patladı. Oradan çıkacağını ben beklemiyorum. Bekleyin. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok ani bir yerden çıktı ya. Çok hızlı refleks veremiyorum. Aslında refleksim o kadar kötü değil de şey. İşte dediğim gibi mesela ani iki tane rakip çıktığında şaşırıp kalıyorum böyle. Aslında saklanmam falan gerekiyor. Adamın yaşadığı gibi şu an. Yani garip bir durum. Tamam. Benim set şu bak. Ben şimdi oradan gideceğim. Ortadan, midde böyle. Tak. Ama kesin onlarda bir tane AWP'ci var. Veya işte keskin nişancı. Oğlum, bendeymiş ya. Anan şey alamadım. Vurdum mu? Vurdum gibime geldi ama. Vurmadıysam da şimdi vurdum.
Tam da AWP bırakmış adam. Ay. Sinir oldum çok. Çıkacak vuracak. Ya kanka yandan gelecek de ben kesin öleceğim. Büyük ihtimalle öleceğim. Şuradaki gıcık adamı öleceğim. Adem niye bombayı çekti o? Tek o adam kalmış ha. Helal be. Helal lan sana. Oh. Orasıydı. Bana vermeseler şunu. Bir de bir bana atıyorlar. Bir boka da yaramıyor ki. Gidin kendiniz kurun abi. Bende patlıyor bomba işi. Ben bombacı değilim hiçbir zaman. Arada sırada bombayı taşıyorum. Scope'da ben bombayı nasıl taşıyayım? Vurdum. Oo. Sert bir girişim oldu. Bence bu sefer buradan falan gelme deneyecekler de. Birazcık gösterse kendini. Beklemek bence yanlış bir karar da. Helal. Safe oynuyorum ya. Çünkü ah tamam, şimdi AWP'yi vurduğum gibi alırım. Orada unutmuş. Nereden? Bana atarsan söverim. Heh. Çıktığı gibi vuracağım direkt. Acımayacağım. Sen aim kasıyorsan ben de kasıyorum bebek. Oo helal lan.
Şuradan veya şuradan. Oh. Hey. Moli moli açma. İyi. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Tam ortalama bir oyuncu olarak oynuyorum şu an. Abi. Neyse tamam, ses ayarı. Bir sanki çok azıcık daha bir düşürebiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Ana sesi 15 yapsak çok mu kötü olur? Ay kulağım çok terledi. 2 dakika mikrofonu çıkartacağım. Ay hastayım bu arada. Gerçekten boğazım falan şişti. Yani. Bu arada izleyen biri varsa chat'e bakamıyorum. Onu bilsin. Hay ebesin. Bir de bir şey yapacağım. Hem hazır antiterörist molasındayken. Neredeydi o ya? Birazdan yayını kapatıp bir daha açacağım. Çünkü gecikmeli çok oluyor. İnşallah şu anda düşüktedir gecikme yani. İnşallah çok düşüktür. Şu anda gecikme normalse geriden izliyorsunuz. Öf öf be. Ne zorladı ha şu. Niye antiterörist şey molası ki var ki? Ne gerek vardı yani? Ben yine buradan gitmem lazım. O adam tehlikeli. Bence yani. Pusuyor oraya gidebilir. Ya aha bir flash atma işte. Adam çıkmadı ki. Neyse tamam. Asıl adam ölmedi.
As. Lan oğlum ya. Helal be, helal. Onu keşke vurabilseydim. Sesim çok ince çıkıyor. Ben şuradan gideyim. Bayıltayım onları bir şuradan. Benim. Öleceğim büyük ihtimal. Oo. Oo, öldürmüşler onu. Muhlamışlar. Oğlum keşke Selim geliyor zannettim buraya. İyiyiz iyiyiz. Aynı AWP devam edeceğim de siz bunu alın. Ben birazdan gecikmeyi sıfıra indireceğim. Yani. <clears throat> Gerçekten çok gecikiyor. Yani of. Görünüş çok gecikiyor. Çok sıkıntı. Şu açıbayla biz. Ya abi terörist teknik mola ne ya? 2 dakikaya geliyorum hemen. Hemencecik.